Elazığ'da arıcıların zorlu mesaisi sürüyor. Tatlı bir hasat için güneşin altında alın teri döken arıcılar bir yıllık emekleri için yoğun mesai harcıyor.
Elazığ'da sıcakların mevsim normallerinin iki ila dört derece üzerinde seyretmesi herkes gibi arıcıları da etkiliyor. Bal sağımının devam etmesiyle arıcılar neredeyse tüm gününü kovanların başında geçiriyor. Güneş altında ve maske içerisinde çalışan arıcılar bir yılın emeğini almak için zorlu bir mesai harcıyor.
Sabah geliyoruz, zaman zaman burada yedi sekiz saat kalıyoruz. Bu sıcakta maske giyiyoruz. Burada hiç e, oturacağımız bir alan veya dinleneceğimiz, hava alacağımız bir yer yok. Çünkü arı seni rahat bırakmıyor. yedi sekiz saat bu maskenin içinde, bu kıyafetin içinde e, arının bakımıdır, arının sağımıdır, diğer işleridir. E, kırk kırk beş dereceyi buluyor. Sa-, şeyden çıktığımız zaman, arının içinden çıktığımız zaman sanki dersin banyo yapmış gibi, üzerimiz su gibi her taraf, e, suya kesiyor.
Arıcı Levent Kenkül sıcaklarda mesailerinin zorlu olduğunu dile getirdi.
Bu sıcakta ama yapılacak başka bir şey yok. İşimiz bu. Bu işi de en iyisini yapmak istiyorsak çok çalışmamız lazım.
Elazığ Arı Yetiştiricileri Birliği Başkanı Kimyager Fırat Canbay, bal sağımının Ağustos ayı içerisinde gerçekleştirildiğini aktardı.
Ağustos ayı da bu bölgede özellikle sıcakların en yüksek seviyelerde e, yaşandığı bir e, ay olmakta. Özellikle arıcılarımız sabah başlayıp da akşama kadar yaşamış oldukları mesailerde kırk beş dereceyi bulan sıcaklarda e, bu maskenin altında çalışmak zorunda kalıyorlar. Arıcılarımızı burada e, tutan veya bu sıcaklarda onları heyecanla, şevkle çalıştıran tek sebep vardır. Bu mesleği severek yapıyorlar. Çünkü normal koşullarda bir insanı bu maskenin altında, bu koşullarda, bu sıcaklıkta şu arılığa bıraktığınız zaman inanın ki bu kadar süre içerisinde kalması mümkün değil. Çok ciddi bir e, su sarfiyatı söz konusu.